Yine yeni yeniden hepinize merhaba. Bugün devasa bir şöyle göstereyim. Yani bu kaç kilo lan? Çok kilo. on kilo. on kilo kargomuz var. Hemen açalım. Şöyle dışını streçlemiş gönderen kişi. Şöyle streçten kurtuldum. Yani karton o kadar sert ki zaten kartonun kutusu en az bir yarım kilo var. Çok ses çıkıyor ve ben bu videoyu gece izliyorum. <laughs> Ee, iz-, gece izliyorum mu dedim ben daha demin. Gece çekiyorum. Neyse artık direkt olaya gireceğim. Sizi de çok beklettim. O sırada biraz konuşalım. Ee, manga çekilişi olacak. Yani belki siz bu videoyu izlediğinizde çoktan olmuştur veya daha hiçbir şey olmamıştır. Onu tam bilmiyorum. Çünkü o kadar yoğun gidiyor ki her şey şu sıra. Ee, hem sosyal medyayla uğraşıyorum, hem günde yüzlerce kişiyle konuşuyorum, takışıyorum. Benim bir özel bir hayatım var, sınavlarım var. Çok yoğun bir dönem. O yüzden videoların ne zaman geleceğini inanın ki bilmiyorum. Zaten bu manga sararak borcumu kapatıyorum dediğim seri birkaç gün sonradan geliyor. Evet, şu an açtım. Sonunda. Hemen başlıyoruz. Titan'a Saldır birinci cilt. Şöyle göstereyim. Biraz da kamerayı uzağa koydum ki daha geniş bir alandan alsın beni. Titan'a Saldırı dokuz. Evet. Monster üçüncü cilt. Monster, Monster, Monster ikinci cilt.
Monster birinci cilt. bir iki üç. Monster dördüncü cilt. Bunu da şöyle koyayım. Bir de beş ve altı olması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Monster beş. Monster altı. Bunları şöyle sıralı koyayım. Şöyle. Devam ediyorum. Titan'a saldırı sekiz. Titan'a saldırı bir. Titan'a saldırı bayağı var. Titan'a saldırı otuz üç. Titan'a saldırı otuz iki. Titan'a saldırı on. Titan'a saldırı yirmi bir. Şöyle. Yani bazıları demiş abi işte içeriğini göster manganın, anlat. Arkadaşlar ben satıcıyım. Okuyucu değilim. Değilim. Yani aradığınız şeyleri bu kanalda bulamayabilirsiniz. Ben sadece bunu aldım. Gösteriyorum. Bu kadar. Yani çok bir esprisi yok. Titan'a saldırı on iki. Titan'a saldırı on üç. Titan'a saldırı altı. Titan'a saldırı on dört. Titan'a saldırı on beş. Titan'a saldırı iki. Titan'a saldırı yirmi. Titan'a saldırı on dokuz. Titan'a saldırı on sekiz. Titan'a saldırı on yedi. Titan'a saldırı otuz dört. Çöküşten önce mi deniliyordu buna? Çöküşten sonra mı? Hiç hatırlamıyorum. Devam. Titan'a saldırı otuz bir. Titan'a saldırı yirmi beş. Titan'a saldırı yirmi dört. Şöyle. Bazılarını tek tek göstereyim. Abi bari içeriğini göstermiyorsun, dış kapağını gösterseydi falan. Titan'a saldırı yirmi üç. Titan'a saldırı yirmi iki. Titan'a saldırı üç, dört, beş. Yoruldum mu? Titan'a saldırı on altı. Evet. Fire Force beş. Fire Force dört, üç, iki, bir. Şöyle. İlk beş cildi var. Bunu da şöyle yana alayım. Devam. Suikast sınıfı bir, iki, üç. Suikast sınıfı dört, beş, altı. Suikast sınıfı yedi, sekiz, dokuz, on. Suikast sınıfı on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Ama bu olacağı belliydi. Neyse, videonun jeneriği belli oldu. Bir de ben böyle aksaklıklar olunca çok garip bir yüz ifadesi veriyorum. Onunla karşılaştınız. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Biraz video uzayacak o kadar. Ama benim canım yanar. Devam. One Piece yirmi yedi. One Piece yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. One Piece kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Video bu kadardı. Hepsini toplu göstermek isterdim. De gerek yok ya. Zaten tek tek gördünüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. <laughs>